Evet arkadaşlar, <laughs> gördüğünüz gibi bugün de yolumuz Çan'dan Çanakkale'ye motorla gidiyorum. Şimdi bu motor abimin motoru. ellilik bir motor bu. Eagle. Şöyle görüyorsunuz. Evet. Bunu abim yeni almış. Daha beş yüz kilometresi dolmamış bunun. İşte Çan'a git gel sen babam ol dedi. Hem biraz bizim de motor açılmış olur dedi. Ondan bugün Çanak Kocaeli'ye gidiyorum bu motorla. Evet, bana biraz küçük ama olsun, idare eder, gene de güzel bir makine. Şimdi önce annemin babamın mezarını ziyaretle başlayayım dedim güne. Bugün nasip böyleymiş. Önce annemin babamın mezarını bir dua edeyim. Ondan sonra yola çıkayım. Burası annemle babamın mezarı. Annemle babamın kabrinin başında böyle bir su kabı var mermerden. Bunda su dolduruyorum. Şurada da daha önce bir ibrik koymuşlardı. Bu ibriğe de su koyayım. Fakat şöyle bir batıl inanış olmasın. Biraz da su sıkıyorum kabirlerin üstüne. Yani bunu ölülere sıkmıyoruz arkadaşlar. Buraya şu suyu dolduruyorum. Kuşlar falan su içsin diye. Şu güğümü de koymuşlar. Bu da lazım olur diye böyle dolduruyorum. Bu suyu da biraz işte üzerinde çiçek falan ekili. O çiçekler de canlı yani. Onlar da sulansın diye. Yaz gününde şimdi Eylül ayı, daha yağmurlar falan yağmıyor kaç aydan beri. Hiç olmasa bu canlılar da şu servi ağacı sulansın diye bizim vesilemizle. Onlar da can taşıyor. Onların da ihtiyacı var. O yüzden, yoksa ölüye su vermek gibi bir batıl inanışa kapılmayalım lütfen. Buna da dikkat edelim. Burası Çanakkale Mezarlığı. Eski mezarlık. Burada benim annem babam gibi bir sürü mümin yatıyor şu anda. Bütün müminlerin ruhlarına El Fatiha. Evet arkadaşlar, burası da Çanakkale Mezarlığı'nın içinde Yahudi vatandaşlarımıza ait olan mezarlık. Bu Yahudi mezarlığı daha önce şehir içinde, şu anda hastane bayırında park olarak kullanılan yerdeydi. Yahudi mezarlığı vardı. Daha sonra doksanlı yıllarda biliyorum ben, Belediye Başkanı İsmail Özay zamanında İsrail'den bile öğrenciler geldi. O mezarları buraya taşıdılar.
Kimisinin taşı belki yeni yapılmış olabilir. Ve o tarihten önce de burada var mıydı Yahudi mezarlığı bilmiyorum ama o zaman o şehir içindeki Yahudi mezarlığı buraya taşındı diye biliyorum. Evet, şöyle görüyorsunuz. Şimdi bunların da, Yahudilerin de mezarları çok ilginç. Görüyorsunuz, çok heybetli. Belki de bunlar da ölümsüzlüğe inanıyor. Şu anda bu mezarlıkta Türklere, Müslümanlara ait olan mezarlık bölümünde de çok böyle heybetli mezarlar var. Evet arkadaşlar, bu mezarlıklar ibret almak için gelinecek yerler. Şöyle görüyorsunuz, İbranice yazılar var. Evet. Bakın. Hem Türkçe yazmışlar hem İbranice yazmışlar. Şimdi Türklere ait olan kısımda da, Musevilere ait olan, Yahudilere ait olan kısımda da arkadaşlar, evet görüyorsunuz, belki de bu dünyadayken kendini çok vazgeçilmez sanan insanlar vardı. Evet, Kemal Demirkapılı, bakın ismi Türk ismi ama Yahudi. Evet. Şurada mesela kimisinin üzerinde kitabeleri var. Burada kıymetli varlığımız olan biricik annemiz Sara gezmiş yatmaktadır. Hayatında çocukları için bütün fedakarlıkları yapmış bir kadın olarak tanınmış idi diyor. Evet. O yüzden mezarlıklara ibret almak için gelmeliyiz. Çok ibret alınacak şeyler var. Şimdi şurada yukarı kısımda şehitlik var. Oraya da gideceğim. Oradan da görüntüler çekeceğiz. Evet, bu Yahudi mezarlığı da Çanakkale şehir mezarlığında, eski mezarlığında ana kapıdan girdikten sonra elli metre falan solda. Bak, görüyorsunuz. Evet, Yahudilerin mezarları bizim Türklerin mezarlarına göre daha heybetli ama şurada gördüğünüz kısımda da mesela hemen yanı başında Türk mezarları var. Müslüman mezarları var. Onlar da evet yarışıyorlar yani. Musevilerle yarışıyorlar. Evet, görüyorsunuz. Evet. Avram Karaoğlan. Evet. Bunlar muhtemelen birçoğu Çanakkale'de yaşamış Musevi vatandaşlarımız. Evet, bunlar da Müslüman mezarları. Evet. Dur yolcu tabelası bile koymuşlar bu mezara. Bu kiminmiş? Dur yolcu, bilmeden gelip bastığım bu toprak bir devrin battığı yerdir. Seyran Çebi. Evet, Seyran Çebi, bu da meşhur bir insan diyebiliyorum. Seyran Çebi. Evet, şurası da mezarlık görevlilerinin yeri.
Bunlar Müslüman mezarları. Şurada bebek mezarları da vardı. Onları göstereyim size.
Videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Evet arkadaşlar, ibret alınacak yer dedik ya bu mezarlıklar. Evet, şurada diş doktoru bin dokuz yüz yirmi birde doğmuş, bin dokuz yüz altmış altıda doğmuş. Hemen önünde de bir bebek var. Baturay Sandal yirmi dört sıfır sekiz iki bin tarihinde doğmuş ve vefat etmiş. Şurada bir bebek mezarı daha var. yirmi sıfır yedi iki bin, yirmi üç sıfır yedi, üç gün yaşamış bir bebek. Evet, görüyorsunuz bebek mezarlarının yanında büyük yaşlı mezarları. Yaşlı mezarlarında bile bazılarına, hatta şöyle başlarındaki taşlarda yazı gördüm. Bu dünyaya doyamadan gitti. Evet, bu dünyaya doyamadan gidersiniz. Bu dünyanın doyulacak, özenilecek bir yeri yok. Çünkü insanoğlu doyumsuzluğu arıyor. Belki de ölümsüzlüğü arıyor. İşte Yahudi mezarlarında gördünüz. Heybetli mezarlar. İşte bunlar mesela buralarda da var. Bizim Müslüman mezarlarında da var. Görüyorsunuz. İnsanoğlu daima ölümsüzlüğü arıyor. Evet. Evet arkadaşlar, burası da Çanakkale Eskişehir Mezarlığı'ndaki şehitlik ve askeri mezarlık alanı. Görüyorsunuz. Evet, bayraklarımız var. Bazı şehitlerimizin başucunda. Şöyle. Bir tane de hemen burada var. Oktay Tuna. Bazen bu aşağı tarafta da var. Evet, şöyle görüyorsunuz. Evet, burası şehitler ve gaziler bölümü mezarlığında. Burada ana kapıdan girince ta ileri bahçe duvarına kadar gidiyorsunuz orada. Hemen. Evet, şöyle göstereyim size. Evet, geldik. Şehit Jandarma Er Saadettin Çoban'ın kabri burası da. Rahmetli Saadettin Çoban benim arkadaşımdı. Allah kendisine gani gani rahmet eylesin. Askerde şehit oldu. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında. Aynı yıllarda ben de askerdim. Evet, kendisine tekrar Allah rahmet eylesin. Evet.
Burası da gene arkadaşlar şehitliğin içinde ta eski bir şehitlik burası. Şehitlik alanı olarak düzenlenmiş. Burası Kirtepe lağımı tecrübesinde şehit olan İstihkam subayları on beş Ağustos bin dokuz yüz kırk dokuzda Mustafa Erson, İsmet Güç, Hüseyin Söylemez. Evet, bu, burası onlar adına yapılmış. Daha eski bir şehitlik. Görüyorsunuz böyle. O zaman sadece bunlar için herhalde yapılmış ama daha sonra tabii şehitlik genişlemiş. Evet. Özgür Gençoğlu. Şöyle Mesut Batı. Evet. Mesut Batı. Bu da bin dokuz yüz doksan sekizde şehit olmuş. on birinci ayda. Ben o zaman yeni gelmiştim askerden. Aktaracaklarım bu kadar. Evet arkadaşlar, Çanakkale şehir mezarlığından, eski mezarlıktan, yani Türk ve Müslüman mezarlıklarından ve Yahudi cemaatine ait olan mezarlıktan ve de şehitlerimize, gazilerimize ayrılan bölümden size aktaracaklarım bu kadar. Size değerli sevgili arkadaşım Saadettin Çoban'ın kabri başından veda etmek istiyorum. Allah bütün şehitlerimize ve gazilerimize rahmet eylesin. Şimdilik bugünlük buradan aktaracaklarım bu kadar.
Videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Şimdi küçük adamla beraber yola çıkıyoruz. Buradan sonra hedef Çan Kocayayla. Allah yolumuzu açık etsin. Kazasız belasız hayırlı yolculuklar versin inşallah bize. İki küçük adam Çan Kocayayla'ya doğru yola çıkıyoruz.